Günaydın. Bugün bıldırcınlarımızın bakımını yaptık. Gördüğünüz gibi burada albino bıldırcınlarımız ve Kıbrıs bıldırcınlarımız var. Bir tane de içerisinde bak şurada çok hareketli yabani bir dişimiz var. Bu bıldırcınlarımızın temizliğini yaptık. Gübresini ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu an yumurtlamıyorlar. Mevsim sonu olduğu için tüye dökmeye geçtiler arkadaşlar. Ama gübrelerini bu şekilde burada biriktirdim arkadaşlar. Gübrelerini kesinlikle atmayın. Bıldırcın, tavuk, güvercin, hayvan gübrelerini kesinlikle sağa sola atmayın arkadaşlar. Değerlendirin. Acayip derecede faydası var. Yani <clears throat> tarım hani şeyler, ilaçları, tarım gübreleri falan hepsi katkılı. Yediğiniz sebze, meyveler kesinlikle doğal olmuyor. Bu yüzden de biz bu hayvanlarımızın gübrelerini de değerlendiriyoruz ve aşırı derecede bir fark oluşuyor. Geçen haftalarda bir video çekmiştim. O videoda roka ve kıvırcık dikmiştim. Şimdi serama bu gübreyi kalan bölümüne dökeceğim. Size de gelişim farkı göstereceğim. Şimdi serama giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımız, diktiğimiz kıvırcıklarımız şöyle. Şurada yaklaşık 10 gün önce diktiğim kıvırcık tohumları ve roka. Roka kıvırcıktan daha erken çıkıyor. Bu şekilde yaklaşık bir 10 gün içinde herhalde bunları yemeye başlayacağız. Şöyle. Tabi bunun bakımla alakası var. İşte gübremiz. Bu gübreyi de bu kalan bölüme şimdi sereceğim. Yeterli değil. Bir el arabası daha getireceğim. Ve buraya yeter. Zaten bir öncesinde geçen seneden burası bir traktör hayvan gübresi ve bu senede 5-6 çuval keçilerimizden elde ettiğimiz gübreler serildi bu bölgeye. Ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de takviye olarak bıldırcın gübresi buraya sereceğiz.
Buranın da videosunu çekerim 1-2 hafta sonra. Annemle buraya böyle karıklar, küçük karıklar yapacağız. Ve burada elde ettiğimiz kıvırcıkların seyretme işlemi yapacağız. Ve bu karıkların içerisine aynı şu görüntüyü şöyle küçük sırtlar yapacağız. Buralara fideleyeceğiz. Zaten şu iki tanesine fidemizi yetersiz kaldı. Oraya da ekleme yapacağız. <clears throat> Bu sayede kış boyu kıvırcıklarımız devamlı olacak. Bahara da girmeden zaten hasat yapılmış olduğu için tekrar bellenip tekrar bir ince bir gübre döküp ondan sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar, 7 veren çileklerimiz de seramızın içerisinde çiçek açmış durumda. Evet arkadaşlar, özellikle bahçesi olan arkadaşlar bu tür gübreleri değerlendirsin. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Bu tip videolar devamlı çekeceğiz. Karınca kararınca. Haydi Allah'a ısmarladık.